Kavuk. Nasrettin Hoca bir gün çalışmak için tarlasına gidiyormuş. Bu sırada birinin kendisine seslendiğini duymuş. Durup arkasına bakmış. Bir adam "Nasrettin Hoca" diye bağırarak kendisine doğru koşuyormuş. Biraz yaklaşınca Nasrettin Hoca onu tanımış. Adamın evi çok uzaktaymış. Buraya kadar niye geldi acaba diye düşünmüş. Adam yanına gelince "Hayırdır inşallah kardeş" demiş. "Hayırdır hocam, hayırdır" demiş adam. Cebinden bir mektup çıkararak Nasrettin Hoca'ya göstermiş. Adamcağızın çok koşup yorulduğu her halinden belliymiş. Zor nefes alıp veriyormuş. Biraz dinlendikten sonra anlatmaya başlamış. "Hocam, ben aylardır başka bir ülkede yaşayan bir yakınımdan mektup bekliyorum. Gözlerim yollardaydı. Bugün beklediğim mektup geldi." "İyi ya" demiş Nasrettin Hoca, "gözün aydın. Ama benim okuma yazmam yok" demiş adam. "Mektubu okuyamadım." Nasrettin Hoca komşularından hiçbir komşularından hiç okuma yazma bilen yok mu diye sormuş. On, onları okutsaydın. Adam üzgün bir sesle cevap vermiş. "Olmaz olur mu hocam? Elbette okuma yazma bilen komşum var ama mektubu okuyamıyorlar." Nasrettin Hoca Allah Allah diyerek başını kaşımış. Adam anlatmaya devam etmiş. Üç gündür çalmadığım kapı kalmadı. Üç gündür çalmadığım kapı kalmadı. En sonunda okursa okursa bu mektubu Nasrettin Hoca okur dediler. Ben de seni aramaya başladım. Önce evine gittim. Hanımın tarlada olduğunu söyledi. Tarlaya gidiyordum ki seni gördüm. Nasrettin Hoca insanlara yardım etmeyi severmiş. Adamın uzattığı mektubu almış. Fakat eline alır almaz bu mektubun yabancı bir dille yazıldığını görmüş. İnsanların mektubu bu yüzden okuyamadıklarını anlamış. Ne yazık ki kendisi de bu dili bilmiyormuş. Adama bunu nasıl söyleyeceğini düşünmeye başlamış. Adam Nasrettin Hoca'ya bu sıkıntısından habersiz, "Hocam bilgilisin, kültürlüsün. Bunca yolu senin için geldim. Haydi oku şu mektubu da beni sevindir" demiş. Nasrettin Hoca bir süre mektuba baktıktan sonra üzgün bir sesle, "Ben bu mektubu okuyamam kardeş" demiş. "Çünkü bu mektup yabancı bir dille yazılmış. Sen bu dili bilen birini bulmalısın." Günlerdir mek- mektubu okuyacak birini arayan adam Nasrettin Hoca'nın söylediklerine çok sinirlenmiş. "O kadar yolu bunun için mi geldim yani?" demiş. Mektubu hocanın elinden kapmış. Nasrettin Hoca'ya, "Sen nasıl hocasın? Bir mektubu bile okuyamıyorsun. Başındaki kavuktan utan" diyerek çıkışmış. Nasrettin Hoca adamın anlayışsızlığına kızmış. Başındaki kavuğu çıkartıp adama uzatmış. "Marifet kavuktaysa al sen oku" diye bağırmış.
Adam şaşkın şaşkın bir hocaya bir de kavuğa bakmış. Haksız olduğunu anlamış ama özür bile dilemeden geldiği gibi koşarak Nasrettin Hoca'nın yanından ayrılmış. O gidince hoca da yoluna devam etmiş. Tarlasına varıp gün boyu çalışmış.
Babasının savaştan çıktığı mektuptu herhalde.